Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Burak? Of! Yapma.
Bebeğim sabah şeriflerin ayrılmamış. Bakıyorum güne atar modunda başlamışsın.
Sen de her zamanki gibi jöle kıvamındasın. Öf! Serra işini ne yaptın? Akşamki partiye gelmek ikna edebildin mi?
Yani Serra'nın aklını başından alacak bir jest yaptım. Ben o işi olmuş sayıyorum.
Olmuş gibi saymak yetmez Burak. Oldurt. Anladın mı? Böyle ergen veletler gibi davranırsan kız elinden kaçırırsın söyleyeyim.
Allah Allah, ne oluyor şimdi sabah sabah ya?
İyi günler. Ben okuldaki mevcut iş ilanları ile ilgili bilgi alabilir miyim acaba?
Üniversite mevcut web sitesinden görebilirsiniz açıktaki pozisyonları.
Yok. Yani öyle önemli pozisyonlardan ziyade böyle kafede, restoranda bir boşluk varsa diye sormak istedim. Ben ya bir yakınım için iş bakıyorum da ben.
Buyur Selimciğim.
Günaydın. Ben Serra'ya bakmıştım da.
Hayırdır, sen de mi beni takip ediyorsun?
Yo, seni takip eden başka biri mi var?
Büyük kafede bir elemana ihtiyaç olduğunu duymuştum ama orası da ihaleyle aldığından biz ilgilenemiyoruz. Yetkili firma buluyor elemanı.
Hmm, öyle mi? Peki, teşekkürler. Kolay gelsin.
İş falan mı arıyorsun? Yani yardımcı olabilirim eğer öyle bir durum varsa.
Ee, şey, ben aslında bir yakınımın kızı için iş bakıyorum. Yani okula da <laughs> sorayım dedim. Belki uygun bir pozisyon vardır falan diye.
Hı hı.
Gerçi kız asabi. Tuhaf bir tip yani. Yalancı da.
E, asabi, yalancı. Başka bir sıfat daha var mı?
Şey, yok yani canım, ben de biraz abarttım da.
İyi misin?
İyiyim. Ee, yani Nazlım da iyi kızdır.
Hı.
O kadar da kötü bir kız değil aslında yani. Çok da yalan söylemez, çalışkandır da.
İyi tarafları da varmış arkadaşının. Ben korktum az önce o kadar şey söyleyince. Bu arada bizim kafeyi işleten Fehmi abiye mesaj attım. Nazlı'ma söyle işin oldu biz.
Ha, tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne demek?
Anormal safsın diyorum Burak. Neyini anlamıyorsun?
Sen şimdi benim ne saflığımı gördün de durup dururken böyle ahkam kesiyorsun Biricik.
Tatlısı, sen böyle oturduğun yerde gerçekten Serra'yı tavlayacağını mı düşünüyorsun?
Tatlısı. Kız nasıl tavlanır bırak onu da ben bileyim ha. Her konu hakkında bir fikrim var, bir yorumum var, bir dur ya.
Ben sana daha açık konuşayım. Selim Serra'dan hoşlanıyor. Bence.
Saçmalama.
Sen bana güven. Hislerim beni yanıltmaz. Ama öyle Selim'in kızı bendinden falan <laughs> değil yani. O varoş kedisi hiç Selimlik değil çünkü biliyorum.
Biricik yorum yapmayı bırak sadede gel.
Niyetim seni üzmek değil. Sadece uyarmak. Bence Selim'in amacı skor tabelasına yeni bir çentik atma çabası. Biliyorsun onu, tanıyorsun. Her şey onun olsun ister. Herkes ona ait olsun ister.
Ben söyledim Selim'e. Dedim Serra'yı beğendiğimden bahsettim, sanki tutuluyorum dedim. Bana rağmen yapmaz benim kardeşim öyle bir şey.
Tamam, tamam.
Hello.
Hello.
Ee, akşam yemeğe nereye gidiyoruz, karar verdik mi? Ay sizin de sohbetinize doyum olmuyor ya. Üf.
Hello millet.
Ay iyi ki geldin Zeynep çünkü bu ikisinin de ağzını bıçak açmıyor yani. Konuşmuyorlar hiç. Sıfır.
Bilin bakalım gelirken kimleri gördüm?
Kimleri gördün?
Serra ve Selim.
Ee, ne olmuş gördüysen?
Aşırı samimi bir şekilde sohbet ede ede yürüyorlardı desem.
E, ister misin şimdi bu Selim gitsin Serra'ya aşık olsun? Yani kan gövdeyi götürür.
Yani bilemiyoruz tabii. Erkek sonuçta. Her çiçekten bal almaya bayılırlar.
Benim öğrenci işlerine gitmem lazım, biraz işim var.
Kardeşim. Nesi var bizimkinin?
Ay vallahi bana hiçbir şey sorma, ben bilmiyorum. Sabahtan beri ikisini de konuşturmak için yapmadığım cambazlık kalmadı çünkü.
Biricik, ne oldu sen bilirsin.
Bilmiyorum.
Öğrenci işlerinde halletmesi gereken bir iş varmış yani kalkarken öyle söyledim sen.
Ben merak ettim, gidip bir bakayım en iyisi.
Bekle bekle ben de geleyim. Sıkıldım zaten. Kaçtım ben kızlar.
Kalk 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 hadi kaçırmayız bunu kalk.
Bitirdin mi ödevini sen Serra?
Bitirdim de çok zorlandım.
Oo, sen zorlandıysan kendimi düşünemiyorum ben. E, iyi bari gidelim de kütüphaneye bitirelim şu ödevi.
Bir saniye bekle, ben hemen geliyorum.
Serra,
Sakın bir daha evime bir şey göndereyim deme.
senin evine ben çiçek gönderdim. Neden böyle abarttın anlamadım. Evet, yani bunu da gönderdim çünkü akşamki partide giyersin diye düşündüm ben.
Ha sen partiye geleceğime emindin, ne giyeceğime de karar verdin yani.
Hayır canım, tabii ki öyle bir şey yok. Yani ben yürüyordum, vitrinde gördüm, sana çok yakışacağını düşündüm.
Düşünme. Düşünme lütfen, beni düşünme. Mümkünse aklından bile geçirme.
Serra, alt tarafı bir çiçek bir de elbise, şu an neye bu kadar tepki verdim ben anlamadım.
Ya istemiyorum. Seni etrafımda görmek istemiyorum. Uzaktan bile görmek istemiyorum seni.
Bu kız da herkese mavi boncuk dağıtıyor arkadaş ya.
Yani bu bizim gördüğümüz kısmı. Kim bilir kimler vardır bu mavi boncuktan faydalanan.
Saçmalamayın. Kızı tanımıyorsunuz bile.
Serra, bak iki saattir seni alttan alıyorum, eziyorsun, gürlüyorsun. Sesimi çıkartmıyorum ama haddini bil.
İyi de Zeynep sen az önce Serra'yı bahçede...
Burak Serra'dan hoşlanıyor.
Nasıl ya? Sen ciddi misin bayağı? Anlamadım hiç.
Ben Burak'ı daha önce hiç böyle görmemiştim. Öyle söyleyeyim.
O mahallendeki serserilere davrandığın gibi davranamazsın bana.
Aa, İtinayla saklamaya çalıştığımız o iğrenç yüzümüz ortaya çıkmaya başladı bakıyorum.
Yok. Bunlar basbayağı kavga ediyor. Hiç öyle aralarında aşk meşk durumu varmış gibi durmuyor şu an.
Bence kızın ilişki yaşama şekli bu. Kaostan besleniyor.
Ya sen kıt mısın? Ben seni görmek istemiyorum. Etrafımda olmanı istemiyorum. Hayatımın bir parçası olmanı istemiyorum.
Serra, doğru konuş.
Bırak kolumu.
Bastı tokatı.
Serra ne yapıyorsun?
Burak. Burak. Burak, bırak, bırak.
Selim bırak kolumu.
Bırak.
Ne yaptın kıza tokat attıracak kadar?
Sen kapa çeneni!
Tamam.
Selim, kolumu bırak.
Ah Burak. Ya şu uğursuz kız yüzünden yaşadığımız şeye bak. Bu çocuk bunu hak etti mi şimdi? Koş, belki yetişirsin, koş. Ne oldu?
Yetişemedim.
Ay şimdi o telefonu da açmaz ki.
Yok, açmıyor zaten.
Selim, var mı bir haber?
Yok ya, hala kapalı veriyor telefon. Ah, şarjım bitti. Zaten hep de böyle zamanlarda biter şarjım. Ama ben bu çocuğun yapacağı işe de, atarına da... Yani insan telefonu niye kapatır ki?
Çok normal değil mi? O görgüsüz Serra herkesin içinde rezil etti çocuğu. Bence kafasını dinlemek istiyor. Sen herkesin içinde öyle bir tokat yeseydin, sen ne yapardın? Nasıl olurdu tepkin?
Yalnız var ya, şu sevimsiz Serra ortaya çıktığından beri yaşadıklarımızı görüyorsunuz değil mi? Çok garip.
Ee, ben size söyledim. O kızda bir şeyler var hissediyorum dedim.
Ah, vallahi diyordum Biricik ya. Sen ilk bakışta anladın bu kızın ne mal olduğunu. Hayır, ne yaptı ki bu kadar Burak'ı sinirlendirecek onu merak ediyorum.
Acaba diyorum ki karşı tarafı anlayıp dinlemeden böyle hesap kesmeseniz mi? Yani sonuçta bilmiyorsunuz Burak'ın kızı çıldırtıp bir şey yapıp yapmadığını.
<laughs> Çok iyi ya. Sen şimdi kırk yıllık arkadaşını bir kenara attın. Dün tanıştın, ne olduğu belli olmayan bir kızın arkasını kolluyorsun. Tebrik ederim.
Biricik ne alakası var? Yani sen lafı neresinden anlıyorsun?
Şu bir gerçek ki Burak ve Serra arasında bizim bilmediğimiz bir takım olaylar yaşanmış. Yani yoksa neden okulun ortasında kavga etsinler, tokatlar konuşsun falan.
Ya ne yaşanmış olabilir ki, ne diyorsun?
Sizin aranızdan su sızmaz Biricik. Hiç mi bir şey anlatmadı sana, emin misin? İyi düşün.
Yok. Yok, bana bir şey anlatmadı, bilmiyorum.
Neler öğrendiğimi bir bilsen inanamazsın.
Neler öğrendim Burak? Ne öğrendin de bana söylemedin?
Serra, yani yanlış anlama da ne oldu ya öyle?
Anlatacak bir şey yok. Önemli değil. Boş ver.
Sen öyle boş yere tepki vermezsin. Kim bilir ne yaptı o şımarık züppe.
Keşke olmasaydı ama kendimi tutamadım ben.
Dikkat et başına bela olmasın. Öyle her şeye kolay yoldan sahip olan tayfa birine taktı mı hırs yapar.
Serra. Bir saniye bakar mısın?
Geliyorum. Ne?
Sence?
Selim?
Açıklama yapmanı bekliyorum. Yani bunda anlamayacak ne var?
Ya siz kendinizi ne sanıyorsunuz?
Anlamadım.
Anlamayacak bir şey yok. Ben sana açıklama yapmaya mecbur muyum? Ayrıca illa bir açıklama bekliyorsan git o arkadaşına sor. Kibarca söyledim anlamadı. Tavrımı koydum ciddiye almadı. O da yetmezmiş gibi okulun ortasında abuk subuk hareketlerle benim sinirlerimi bozdu. Yeter ya.
Tamam, tamam ya sakin ol. Sadece olayları çözmeye çalışıyorum. Bu kadar sinirlenecek bir şey yok.
Git o salağa sor o zaman. Ne yaptığını tek tek anlatsın sana. Ayrıca söyle o yılışa benim etrafımda dolanmasın. Hayırın anlamını öğretmemişler zamanında beyefendiye. Duyunca cevaptan saymıyor.
Tamam da bu çocuk seni bu kadar sinirlendirecek ne yaptı?
Ne yaptı biliyor musun?
Hiçbir yere kaybolma. Dersten sonra anlatacaksın her şeyi.
Merhaba.
Aman Allah'ım, dünyanın sonu geldi. Haberimiz mi olmadı acaba? Lordum, sizi fakirhanemize getiren şey ne ola?
Siz nece konuşuyorsunuz acaba? Yani kantinde çayın içine bir şey falan mı katıyorlar?
Tamam o zaman nasıl yardımcı olabiliriz diyelim.
Serra'yı gördünüz mü?
Vallahi hoca dersi erken bitirdi. Serra da hemen gitti.
Hı. Tamam. Görüşürüz. Bu işin yarını da var Serra Hanım.
Heh, neredesin ya? Bir geliyorum diye gittin, kayboldun ortadan.
Geldim, geldim de telefonum hanginizde?
Ha ben de. Heh, al. Teşekkür etmesen de olur.
Teşekkür ederim Biricik. Oldu mu?
Ya Selim sen Burak'tan haber aldın mı? Ne olur bana doğruyu söyle bak.
Sence Eda? Yani telefonum sizdeyken haber almış olabilir miyim? Dumanla falan mı haber alacağım?
Tamam sakin bir şey demedik ya. Aa.
Evet yani Selim, ne bu gerginlik şimdi?
Gerginlik falan yok Biricik. Görüşürüz akşam.
Belli yok. Canı bir şeye sıkılmış yine belli. Değil mi?
Kapalı veriyor hala.
Partiden önce yemeğe buraya geleceğimizi biliyordu ama değil mi kesin?
Bence yemeği pas geçti. Direkt partiye gidecek. Kesin kesin öyledir.
Ya zaten kötü bir şey olsaydı çoktan duymuştuk.
Yani evet.
Hadi kızlar, hadi toparlanın. Bak Burak yüzünden ben bütün gün yemek de yemedim. Çok acıktım. Siz acıkmadınız mı?
Ben inanılmaz açım. Ya hepimizin ayarı bozuldu.
Yani.
Ay tatlılar da çok güzel gözüküyor. Hepsinden söyleyeceğim. Sakın bana çok yedin, fazla yedin, nasıl kilo almıyorsun gibi sorular sormayın.
Yok.
Tamam, söz.
Yok, bu gece diyet falan yok. Her şey serbest.
Bir de şu kapıdan şimdi Burak gelse her şey tam olacak gerçekten ya.
Hanımefendilerden başlayalım.
Yok, yok. Hala kapalı.
Şu uğursuz Serra yüzünden çektiğimiz eziyeti görüyorsunuz değil mi?
Ay Serra, Serra yeter ama. Hadi kalkın partiye gidelim. Bir havamız değişsin ya, kendimize gelelim.
Gerçekten mi? Yani gerçekten partiye mi gideceğiz şu an?
Evet gideceğiz. E, gitmezsek Kaan'a çok ayıp olur.
Yani sizi bilmem ama son olanlardan sonra benim pek parti enerjim yok.
Selim.
Ya bana fark etmez, ben uyarım sizi.
Tamam, o zaman gidiyoruz. Hadi. Burak oradadır ya, siz bana güvenin. Aa, ben tanıyorum onu.
İyi, ben de hesabı isteyeyim, gidelim hemen.
Evet.
Hesabı alabilir miyim?
Oradadır değil mi zaten Burak da yani? Gidince göreceğiz. Ha?
Orada.
Parti dediniz. Geldik işte bakın Burak yok. Ben size demedim mi içimde kötü bir his var bu çocuğa bir şey oldu diye.
Eda yeter, sakin ol biraz ya.
Ay sanki siz çok sakinsiniz. Panik olmasınız. Biz bu saatte çıkar mıydık acaba bu partiden Biricik he?
Tamam haklısın, biz de korkuyoruz ama yani senin gibi yaygara yapmıyoruz. Yeter, sus.
Arkadaşlar acaba polise, hastanelere falan mı haber versek? Boş oturmaktan iyidir en azından. Selim babasına mı haber versek acaba, ne diyorsun?
Yani aslında benim aklımdan geçmedi değil de şimdi Burak'la babasının arasını bozarız diye korkuyorum. Biliyorsunuz babası huysuz biri.
Evet evet hiç gerek yok aynen.
Bence bu gece de bekleyelim. Belki birinin evinde falan sızıp kalmıştır.
Ya gidip evine falan baksak o zaman ne olur hadi gidelim ya.
Ya tamam sakin olun merak etmeyin. Ben giderken evine bakacağım. Bir şey öğrenirsem söylerim size.
Tamam ara.
Hadi görüşürüz. Buyurun.
Of Burak ya.